Babamla babam ve annem yarışma yapacak. Ben puan vereceğim yemeklerine tatacağım. Annemin ve babamın kaç puan alacağı hiç belli olmaz. Babam hiç şans yok.
Favoriniz kim Rüzgar?
Annem.
Murat'ın hiç şansı yok. Çünkü menüsü aşırı zayıf.
Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Ben Murat, Rüzgar ve Deniz'in babasıyım.
Ben Deniz. Ben Rüzgar.
Ben Deniz ve Rüzgar'ın annesiyim.
otuz sekiz yıldır profesyonel olarak yemek yiyorum. Tecrübelerimi bugün mutfağa yansıtacağım. E, menümü sayıyorum. E, ilk olarak ara sıcakla başlayacağız. Ekmeğin Dansı, kendi özel tarifim. E, ilk defa burada göreceksiniz.
Sıcak ekmek dansı. Kesin pavyonda oynatır. Ekmek dansı. Ama nasıl ekmek?
Ekmeğin dansı. Ekmek nasıl dans ediyor? Kol bastı oynatacak kesin. Bir kere ekmekle bu yarışmaya nasıl katıldı ben hiç anlayamadım.
Ana yemekte ise mata-, makarna yatağında tavuk sunacağım. Yanında ayran eşlik edecek.
Anne yemek makarna yatağında. Bu ayran eşliğinde. Bu ne baba? Makarna yatağında tavuk. Ayran eşliğinde. Böyle biliyorum. Böyle biliyorum.
Bir şey bir şey yatağı eşliğinde, ayran eşliğinde, makarna. Yarışmaya makarnayla katılınır mı?
E, tatlıda ise e, çok özel bir tatlım var. E, tarifini yine ben kendim buldum. E, özel süt, sütsüz bir e, puding yapacağım.
Tatlı Murat'ın özel sütsüz pudingi. Dünya en saçma yazısı. Murat'ın özel sütsüz, sütsüz pudingi. Böyle birazcık bebek süsü eklesen çok daha güzel olmaz mı? Böyle tat alsın. Sütlü olacak, sütlü, çikolata sütlü.
Tatlı, sütsüz puding. Ha, hayatta tatlı diye bunu burada yapmam. Hiç şansı yok.
Şimdi e, ilk olarak e, tatlıyla başlıyorum. E, çünkü tatlı yapıp buzdolabına atıp e, donmasını sağlayacağım.
Hijyen önemli tabii.
Marketten olgunlaşmamış cennet hurması mı aldın?
Evet, zaten e, olgunlaşmamışı tercih ediyoruz.
Olgunlaşmamış olmaz ki.
Böyle kabuklarından ayırıp içlerini kullanacağız. Soyabilirsiniz. Ben soyacağım. Neden olmaz? <laughs> Evet, makineyi çok kullanmadığım için yabancılık çektim. Ha, ceviz koymayı unuttuk, evet. Ceviz de ayrı bir aroma katacak.
O milkshake makinesi olduğu için sıvı olmadan çalışmaz ki içinde.
Göz kararı yine ceviz atıyoruz.
Hazır. Özel çeyizimden kalan bu ürün şeyi kullanıyorum, tabakları. Evet, makarna yatağında e, tavuk için makarnaya e, haşlama suyu koyuyorum. Çeşme suyu çok kireçli olduğu için hazır su kullandım. Evet, suyumuz orada kaynarken ben e, tavuğu halledeceğim.
Doğranmış tavuk mu aldın yarışmaya katılırken?
Gördüğünüz üzere bir paketini ilk defa ben açıyorum. <clears throat> Şöyle
Doğranmış tavuk almışsınız.
jülyen e, doğranmış tavuk satılıyordu. Böyle kuşbaşı doğruyoruz.
Yarışmacılar doğramamışsın diye eleştiriler yaparsa ne demeyi düşünüyorsun?
E, hazır bu şekilde satılıyordu. E, yanlışlıkla bunu almışım. Normalde göğüsü kendim, hatta bütün tavuğu kendim parçalarım. Her zaman yemeklerimde.
Kasaplığım vardır diyorsun.
Evet.
Eşine yardımcı oluyor musun evde?
Yani ona yemek yapmayı ben öğrettim denebilir. Sonra boynuz kulağa geçti.
Diyorsun.
Evet. Boynuz kulağa geçti.
Eşini bağlayalım mı?
Evet, böyle e, kuşbaşı göz kararı doğruyoruz.
Yapmaktan en zevk aldığın yemek hangisi? Evde en çok hangi yemekleri yaparsın?
Genelde et yemeklerini ben yaparım. Eşim etten pek anlamıyor. Et denince çocuklar baba et yap diyorlar. Ben de zevkle yaparım. Özellikle saç kavurma, tas kebabı uzmanlık alanım. Vaktimiz kısıtlı olduğu için
Mutfağa giriyorsun yani.
hiç çıkamıyoruz maalesef. Ne zaman odada otursam bir ses Murat Murat diye bağırıyor. Ya bulaşığı toplarım ya ne bileyim bir şeyler yaparız yani. Boş oturmayı kimse sevmez.
Sen cep telefonuyla koltukta yemek yapılmasını bekleyen eşlerden değilsin yani.
Değilim tabii. Çok isterdim ama yapamıyoruz maalesef. Evet, yanlış tavada su kaynatmışız. Sorun değil. Bunlar da çeyizinden.
Mutfağı yıktın sanki. Acemi olmadığına emin misin mutfağa sürekli girdiğine?
Şimdi önce tavayı biraz ısıtıyoruz. Sarımsak tozu, kurutulmuş soğan, kekik daha sonra. Yeni bahar olmazsa olmaz. Bu
Yeni bahar normalinde tavuğa girmez denir ama
kim demiş ya?
yeni bahar daha çok ceviz pişirmek içindir.
Evet. Kara
Yedi türlü baharat olmasın o tavuğa giren.
Evet, karabiberimiz var, kırmızı biber, tüm soslarımız var. Evet. Şimdi atıyoruz, yağ koyuyoruz. Yağ koyalım. Bol yağlı olsun.
Ne yağ kullandın?
Sıvı yağ kullanıyorum yemeklerde.
Neden zeytinyağı değil?
Zeytinyağının kilosundan haber...
Tava ısınmış mıydı?
Evet. Zeytinyağı kilosundan haberiniz yok herhalde dış ses.
Evet, önce çemeni biraz bir tabağa alayım. Kendi mutfağım olmadığı için biraz yabancılık çekiyorum.
Ama sen bütün yemekleri ben yapıyorum demiştin.
Evet.
Neden yabancılaştın? Bu eşinin yaptığı çemen mi?
Bilmiyorum, ilk başta ne demiştim unuttum. <laughs> Eşimden mi almış? Biraz, evet.
Ya bu çemenin ustası kim?
Hı? <clears throat> Biraz sulandırıyoruz. Kendim yapmıştım, evet, hatırladım şimdi.
Evet. Airfryer'de yapacağım. Biraz ısıtalım.
O ekmekler airfryer'da kurumaz mı servis edene kadar?
Airfryer kurumaz. Sıcak sıcak servis edeceğim. Ee, şeyim bitti neredeyse. Bu Airfryer'den önce kadınlar ne yapıyormuş, değil mi? Evet, bilmiyoruz. Böyle önce koyuyoruz, sonra yedireceğim. Böyle. Kibar olalım dedik, olmadı. Böyle kaşıkla yapalım.
Makarna tutacağım. Evet, önce bir yatak oluşturuyoruz makarnadan. Böyle. Sonra böyle. Of of of. Evet. Son özel sunumu çarpı.
Bu özel sunum mu?